İsmailağa Yayın Evi sunar.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve's salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Yüce Rabbim her birimizi dostluğuna kabul eylesin. Yaşadığımız müddetçe dostlarıyla yaşamayı, dostça yaşamayı, ölürken de dost olarak emaneti teslim edebilmeyi, Ruz-ı mahşerde dostlarının başı olan Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizle Livaül Hamd sancağında buluşmayı, Cemalullah'ı beraberce doya doya seyredebilmeyi, cennette onu yüce makamında ziyaret edebilmeyi hepimize nasip eylesin. Aleyhissalatü vesselam Efendimiz bize sevdiren ve onun sünnetini en güzel şekilde tanıtıp yaşamamıza, yaşama gayretine girmemize vesile olan Efendi Hazretlerimiz gibi onun yetiştirdiği diğer hoca efendilerimize, büyüklerimize de Cenab-ı Hak âli makamlar ihsan eylesin. Onların izinden yürüyebilmeyi, onların bereketiyle bereketlenebilmeyi, ahirette onlarla da buluşabilmeyi hepimize nasip eylesin. Büyüklerimizden bilhassa sultanımızdan, Efendi Hazretlerimizden öğrendiğimiz seyri sülûkü idrak edilmesi gibi idrak etmeye, bu manevi yolda aşk ile, şevk ile yürüyebilmeye, feyiz ve bereketinden kamilen istifade edebilmeye, Rabbim bütün ihvanımızı, bütün sevenlerimizi muvaffak eyleye ve neticeye vasıl olanlardan eyleye. Kıymetli takipçilerimiz, izleyenlerimiz, Efendi Hazretlerimiz Kuddise Sirruhu ile buluşmamız, tanışmamız, onunla beraber olduğumuz dönemlerde karşı karşıya kaldığımız bazı anekdotları siz kardeşlerimizle paylaşmaya devam ediyorum. Daha önceki ifadelerimde çocukluğumuzda sevgili üstadımızı, pirimizi, mürşidimizi Rahmetli babamın ifadeleriyle, onun teşvikleriyle, onun övmeleriyle gönlümde yer ettiğini ve görsem nasıl bir insandır, buluşsam onunla diye çocukluğumuzda aşk ile şevkle yanıp tutuştuğumuzu, İstanbul'a <laughs> geldiğimizde de ilk fırsatta kendisini ziyaret ederek elini öpmemizle bu yolculuk başlamıştı. Sevgili babamla olan maceralarından iki boyut, iki bölüm siz izleyenlerimizle, dostlarımızla, kardeşlerimizle paylaşmıştım. Bunun üçüncü anekdotunu rahmetli babamla olan bir diğer bir macerasını da siz kardeşlerimle paylaşmak istiyorum. Sevgili babam, Cenab-ı Hak ona da hepimizin bütün geçmişlerine de rahmet eylesin. Çok değerli bir insandı. Efendi Hazretlerimiz Kuddise Sirruhu ona mühendis derdi, elektrikçi olduğu için mühendis diye tabir ederdi kendisine. Rahmetli babam Efendi Hazretlerimizden ders aldıktan sonra bir süre İstanbul'da yanında kalıp çalıştıktan sonra izin ister. Efendi Hazretlerimiz bizim köyümüzde su ile çalışan elektrik fabrikası kurmak istiyorum der. Tabii o zamanlarda, yani altmışlı yıllarda köylerde elektrik yok, elektriğin ne olduğunu bilen de yok. Yol yok. İnsanlar, çoğu insanlar şehre hiç gitmemişlerdir. Çünkü gitme imkanı yok. Dolayısıyla e, lüküsten başka, el e, şeyden başka, fenerden başka, gaz lambasından başka e, kullandıkları aydınlatma aracı yoktu. Piller de daha sonra çıktı. Yassı piller, el fenerleri daha sonra çıktı. Böyle bir zamanda Efendi Hazretlerimiz Kuddise Sirruh'den izin alır ve memleketimize gelir. O günkü ilkel şartlarla köyümüzde su ile çalışan elektrik fabrikasını kurmaya başlar. Tabii o günkü şartlarda biraz imkanlar dar. Beton yapmak için çimento lazım. Çimento nereden getirilecek? Araba yolu yok köye gelmesi için. Evvela ahşaptan yapalım dediler oluğu. Ahşaptan yaptılar. Tabii uzun süre aldı. Uzun masrafı oldu. Fazlaca masrafı oldu. Fakat suyu doldurdukları zaman e, patlayıverdi. Suyun şeyine, e, tazyikine dayanamadı. Sonra betondan yapmaya karar verdiler. Uzun bir süre aldı. Fakat bu e, betondan yapmaya oluğu çalışırken rahmetli babam orada derenin kenarında büyük büyük kayalar vardı. O kayaların altına zaman zaman girer çıkar bazı ihtiyaçlarını orada görürdü. Sonuçta orada çalışırken babam ciddi bir rahatsızlığa müptela oldu. Bir ölüm korkusu yakaladı onu ama normal bir ölüm korkusu değil. Yani akıllı insana lazım olan ölüm korkusu değil. Uyuyamıyor, parçalıyor kendisini.
Bundan sebep çok doktorlara gitti. Hiçbir fayda alamadı, göremedi. Değişik hoca efendilere okundu, netice alamadı. Ne yapacağını böyle şaşırmış, kara kara düşünen, geceleri uyuyamayan, çözümünü çaresini de bulamayan, gariban bir insan gibi, garip bir insan gibi böyle derin derin düşündüğü bir dönemde, o zaman tabii elektrik olmadığı gibi telefon hiç yok zaten. İstanbul'da üniversitede okuyan bir akrabamız vardı. O Efendi Hazretlerimizi tanıyor ve seviyordu. Köye gelmeye karar verince Efendi Hazretlerimizi ziyaret etmiş. Demiş ki Efendi Hazretlerimiz, ben köye gidiyorum, bir emriniz var mı? Dayı derdi rahmetli babama. Dayım çalışıyor, ona bir emriniz var mı? Deyince Efendi Hazretlerimiz mühendise de hemen bana gelsin. Der ki Efendi Hazretlerimiz o fabrika yapıyor, gelme imkanı yoktur. Meşguldür. Hayır hayır, bana hemen gelsin, ben onu bekletmeyeceğim der. Bu abimiz, ismi Hüseyin olan bu abimiz de memlekete gelir. Bizim evin yukarısından yaya yolu geçiyor. Oradan geçerken babama çağırır. Hey Hüseyin amca, Hüseyin amca, Hüseyin dayı, Hüseyin dayı diye bağırır. Rahmetli babam da buyur der. İstanbul'dan geliyorum, Efendi Hazretlerimizin sana selam var, bana gelsin dedi. Ben de kendisine dedim ki, Efendi Hazretlerimiz bu dayım senin mühendis dediğin çok meşguldür. İstanbul'a gelme imkanı bugünlerde yoktur dedim. O bana ben onu bekletmeyeceğim, hemen geri göndereceğim gelsin dedi. Eski ihvanlar gerçekten çok saygılı idiler. Rahmetli babam bu talimatı duyar duymaz sultanımız, Efendi Hazretlerimiz emrediyor dedi. Gerçekten bir gün beklemedi, hemen yola çıktı. İlk otobüsle beraber İstanbul'a geldi. Ama ne için geldiğini bilmiyor. Geldim diyor kendisi rahmetli, tekkeye geldim. Efendi Hazretlerimizin elini öptüm. Hoş geldin, sefa geldin dedi. Ama ben seni ne için çağırdım hiç ondan bahsetmedi. Bizde de edeptendir. Ben de sormadım diyor Efendi Hazretleri, bizi emrettin, niye emrettin? Buyurun, ne emredersin demedim, bekliyorum kendisi söyler diye. Öğlen olduğu bir şey söylemedi, ikindi olduğu bir şey söylemedi. İkindi namazından sonra baktım bir hasta okuyor. Hasta okuduğunu görünce benim de hastalığım aklıma geldi dedi rahmetli babam. O hastayı okur okumaz dedim ki Efendi Hazretlerimiz, bende de bir rahatsızlık var, beni de okur musun dedim Efendi Hazretlerimize. Bana dedi ki mühendis, senin işin uzundur, seni akşamdan sonra okuyacağım dedi. Hemen bende jeton düştü diyor. Anladım ki Efendi Hazretlerimiz beni okumak için çağırdı. Hastalığımı keşfetti. Benim hastalığımı Efendi Hazretlerine söyleyen kimse yok. Telefonla bilgi ulaştırmak da mümkün değildir.
Beni çağırdı huzuruna. Dedi ki bana, iki, senin e, işin uzundur, seni akşam namazından sonra okuyacağım. Akşam namazını heyecanla bekledim. Akşam namazını kıldık. Akşam namazını kıldıktan sonra beni aldı huzuruna okudu. Belki kırk beş dakikaya yakın, kırk kırk beş dakikaya yakın okudu beni. Fakat o beni okuyunca benim hastalığımın yüzde sekseni gitti diyor babam. Bir okuyuşta yüzde sekseni gitti. Oh be, elhamdülillah dedim. Yani böylesi vardı da, böyle rahata kavuşmak vardı da ben neredeydim şimdiye kadar dedim. Bana dedi ki okuduktan sonra, mühendis, seni sabah namazından sonra bir daha okuyacağım. Ondan sonra gidebilirsin dedi. Çok netleşti mesele. Yani benim İstanbul'a gelişimin tek sebebi vardı. Davet edilişimin tek sebebi vardı ki o da bu hastalığımdan sebep beni okuyacak ve beni tedavi edecek. Bu maksatla geldiğimi çok net bir şekilde anladım. Bana dedi ki sabah namazını kıldıktan sonra ben okurum seni, işraktan sonra işrak namazını kılarsın. Doğru memleketine gidersin, işin var, gücün var. Ben de dedim ki sabah namazından sonra beni okur Efendi Hazretlerimiz. Ancak o zaman sadece bir otobüs var. Çok da zengin değil, yani bol servisi yok. Ben de şöyle düşündüm. Efendi Hazretlerimiz otobüste daha önceden bir hafta önceden bilet alman, alınması gerektiğini Efendi Hazretlerimiz bilmez. Kılarsın sabah namazını, işrağı beklersin, bir daha okurum seni, gidersin. Ee, dedim ki Efendi Hazretlerimiz, otobüste bilet bulmak zor olabilir. Yok yok dedi, sen sabah namazını kılar, işrağı da kılarsın. Ben seni okurum, sonra geçersin Sirkeci'ye, yolun karşısına geçersin, otobüs gelir, binersin, gidersin dedi. Ben de içimden dedim ki ya, yani otobüs gelse de otobüste yer olmaz. Bir hafta önceden yer almak lazım. Ama olsun dedim, ne olacak? Efendi Hazretlerimizi dinlerim, giderim yolun karşısına geçerim. Otobüs gelir, dolu olarak gelir, beni almaz. Dönerim tekkeye. Tekkede zaten yatıyorum, kalkıyorum, çorbamı da veriyorlar, masrafım da olmuyor. Dönerim, en az bir, bir hafta tekkede kalırım diye düşündüm. Sabahleyin, sabah namazından sonra beni okudu diyor Efendi Hazretlerimiz. Bendeki hastalığın geride kalan yüzde yirmisi de gitti. Pırıl pırıl tertemiz oldu. Çok mutluyum hastalığımdan tedavi buldum diye. İşrak namazını kıldık. Ben diyor Efendi Hazretlerimizin dediğini yap, yapmak için Sirkeci'ye indim, yolun karşısına geçtim. on dakika falan beklemedim. Baktım ileriden Ulusoy otobüsü geliyor.
Elimi kaldırdım, hemen durdu. Trabzon off dedim, atla dediler. Otobüse bindim. Hatta karlı çıktım diyor. O zaman otobüse bindiğimde, yazıhaneden bindiğimde simsar diyorlar o zaman. Simsar parasını da benden almadılar. Daha ucuza geldi benim için diyor. Otobüse bindim ve doğru memlekete gittim. Dolayısıyla ben burada Efendi Hazretlerimizin bir tane değil birkaç tane kerametini bir arada gördüm. Bir defa benim hastalığıma muttali oldu, beni çağırdı. Bir okuyuşta, iki okuyuşta benim daha önce memlekette bir, bir takım hoca efendilere gittim. Hiçbir tedavi göremedim, faydasını göremedim. İki okuyuşta yüzde yüz bendeki hastalığın tamamı gitti. Üçüncüsü, Efendi Hazretlerimiz ben memlekete gidebilmek için otobüsten bir hafta önceden bilet almam lazım dedim. Hayır hayır ona gerek yok dedi. Geçersin dedi Sirkeci'ye, yolun karşısına geçersin, beklersin, otobüs gelir binersin gidersin dedi. Ben de dediğini aynen yaptım ama ben şuna inanıyordum. Giderim, otobüs gelir, doludur beni almaz, işaret ederim durmaz, ben dönerim tekkede çorbamı veriyorlar nasıl olsa masrafsız kalırım burada diye düşünmüştüm. Gerçekten onun dediği gibi on dakika on beş dakika bekledim. Otobüs geldi, otobüse bindim ve ben memlekete gittim. Bunun da Efendi Hazretlerimizin kerameti olduğunu çok net bir şekilde gördüm der rahmetli babam. Dolayısıyla rahmetli babamın Efendi Hazretlerimizden bize naklettiği bu anekdotlar, yaşadığı maceralar bizim üzerimize gerçekten ciddi etki bırakmıştı. Efendi Hazretlerimizi görmeden sevdik demek demek azdır. Gerçekten ona aşık olduk. O zaman tabii çocuktuk biz. Böyle uzun sakallı, aksakallı birisini gördüğümüz, yaşlı birisini gördüğümüz zaman acaba Efendi Hazretleri bu mudur diye. Görmedik hiç, bilmiyoruz. Bir Allah dostu, bir evliya diye gözümüzün önünde bir, birisi gelecek, aksakallı, yaşlı birisini görünce acaba aradığımız bu mudur diye merak ederdik. Her gördüğümüz aksakallı, yaşlı, pirifani, saygıdeğer birisinin Efendi Hazretlerimiz olacağını düşünürdük. Ta İstanbul'a gelinceye kadar. İstanbul'a geldiğimizde Yeşil Cami Kur'an kursunda rahmetli Abdülhüsnü Osmanoğlu Hoca Efendi, Efendi Hazretlerimizin amcasının oğluydu. Çok kıymetli üstadımız İhsan Efendi hocamız gerçekten mübarek bir insandı. Bayram hocamız çok değerli insandı. Hoca efendilerdi. Onlarla buluştuk. Gönlümüze bunlar su serptiler. Dediler ki pazar günü Mahmud Efendi Hazretlerine gidiyoruz. İşte pazar günü Mahmud Efendi Hazretlerimizin sohbetine gidince aranan kan bulunmuştur. Aradığımıza ulaşmış olduk. Böylece rahmetli babamın anekdotunu daha sonra Ali e, e, Efendi Hazretlerimiz Kuddise Sirruhu ile bilfiil buluşmak suretiyle, tanışmak suretiyle noktalamış olduk. Ondan sonra beraberliğimiz devam etmiştir. Yüce Rabbim Celle ve Ala Hazretleri onun izinden bizleri ayırmasın, feyiz ve bereketinden müstefid olanlardan eylesin. Onun yoluna muhalefetten, onun çizdiği usul ve adabın dışına çıkmaktan hepimizi muhafaza etsin diyorum. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.
İsmailağa Yayın Evi sundu.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.